Evet, muhteşem bir mücadele vardı sahada.
Evet.
Gerçekten de kıran kırana geçti karşılaşma. Her iki takımın da alacağı bir karşılaşmaydı.
Evet.
Kaptan, bu sezon bir şey dikkatimizi çekti. Geçen Porto maçında da bu vardı. Sanki böyle hani bir gol atmakta önce bir açılmakta bir zorluk çekiyor takım gibi.
Evet.
Senin de düşüncelerini alalım.
Vallahi ben herkese iyi akşamlar diyorum. Gerçekten bugün karşı takıma teşekkür ediyoruz. Ama bence çok gereksiz hani birkaç agresif hareketlerde bulundular. Tabii biz bunlara karşılık vermedik. Bize yakışanı yaptık saha içinde. Maç zaten hani üstünlük bizdeydi. Oyun olarak biz üstündük ama skora yansıtamayınca senin de dediğin gibi gol bölgelerinde aslında Melih, Süleyman, Samet vardı bugün. Bilekleri iyi. Ya şimdi iki maç yaptık. İki takım da gerçekten defans olarak kalabalık tutuyor. Defansın kalabalık tutuyorlar. Ya onun için gol bölgelerinde biraz sıkıntı çekiyoruz ama sonuçta gol yemiyoruz. Avantajımız o zaten. Gol yemediğimiz zaman usta ayaklarımız var. Bir şekilde açıyoruz. Hani belki skor olarak çok üretken değiliz ama bir şekilde skora gidiyoruz. Sonuca gidiyoruz. Gol yemiyoruz. Bugün de bir tane gol yedik. Yani her zaman dediğim gibi gol yemediğimiz şekilde bir şekilde atıyoruz zaten. Başarı geliyor. İnşallah bu sene sağ olsun Selin Optik, Niyazi, ENH Grup, maddi manevi desteklerle bizi esirgemiyor bu sene. İnşallah bu sene şampiyon olup Türkiye Şampiyonası'na gitmek istiyoruz. Temennimiz bu şekilde. Rakipbul'a teşekkür ediyorum. Hakeme bugün çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Gerçekten güzel bir maç yönetti. Hakeme de çok teşekkürler. Ayağına sağlık. Size teşekkür ediyorum.
Bu arada ben yıllardır tanıdığımız, bildiğimiz futbol profesörü oğlunuza da bir söz vermek istiyorum.
İyi akşamlar. <laughs>
Evet, nasıl yan taraftan izledin maçı? Nasıldı takım?
İyiydi, güzeldi. İyi oynadılar bugün.
Bu galibiyet kime?
Zaman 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 kızdın, yan taraftan bağırdın teknik
Evet.
Evet.
direktör gibi. Çok gol
Sesini duyuyordum ben.
Vardı.
kaçırdılar değil mi?
Çok gol kaçırdılar.
Bu galibiyeti kime hediye edelim?
Anneme.